Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en çok sevilen Kara Sevda dizisinin başrol oyuncuları Burak Özçivit ve de Neslihan Atagül ikilisinden olan yepyeni görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Arkadaşlar, fotoğraflar her ne kadar şoklu fotoğraflar olsa bile Burak ve Neslihan fanlarının ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Umarım anlayış gösterirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.